Evde kaldım tohum saçtım. Ben senin sevdana düştüm. Gel gidelim emmim kızı. Yar senin sevdana düştüm. Gel kaçalım emmim kızı.
Arabatın kurtlar yesin, arabatın kurtlar yesin, tohumunu kuşlar yesin. Helal malı haram olsun, ben gelemem emmim oğlum. Helal malı haram olsun, ben gelemem emmim oğlum.
Kapınıza köle duram, kapınıza köle duram. Sürümüze çoban duram. Seni kollarıma saram. Seni kollarıma saram. Gel kaçalım emmim kızı. Seni kollarıma saram. Gel gidelim emmim kızı.
Sürümüze çoban olma, sürümüze çoban olma,
Olsun şöyle.
kapımıza köle durma. Beni kollarına alma, beni kollarına sarma. Ben gelemem emmim oğlum. Beni kollarına alma, beni kollarına sarma. Ben gelemem emmim oğlum.
Şöyle ben de çekeyim de. Ayakta heyecan var.
Yayla suyu da serin akar, yayla suyu da serin akar. Seni de kimseye etmem yar. Ancak ölüm ayrı koyar.
Göstereyim lan.
Gel kaçalım emmim kızı. Ancak ölüm ayrı koyar.
Gel gidelim emmim kızı.
Anam duyar babam duyar, anam duyar babam duyar.
Anam duyar babam duyar, peşimizden atlı koyar.
Peşimizden atlı koyar.
Gelen atlı bize kıyar.
Gelen atlı bize kıyar. Ben gelemem emmim oğlu. Gelen atlı bize kıyar. Ben gelemem emmim oğlu.